Oho! Ah, işte başardık. Gomez? Gomez!
Buldum. Ve bunun şarjı da tammış. Lucius, bu işe bir son vermemize çok... Ah! Lucius!
Şu an son derdin Lucius olmalı. O güç hücresini bana ver. Yoksa sen de buracıkta baston şekerin gazabına uğrarsın. <laughs> Elmalı bomba şekerlerim gerçekten de baş döndürücü. <laughs>
Ah, görmekte zorlanıyorum.
Aa, onu ben alayım. Hop, hop.
Titremeye hazır ol Baston Kral.
Benim oyunum, benim kurallarım. Görüşürüz.